Merhaba arkadaşlar. Mersin Mezitli Taşkıran bölgesindeyiz. Burada görmüş olduğunuz denize giren şu insanların alayı Suriyeli insanlar. Bizler onların arasına girip denize giremiyoruz. Niye? Öyle bir bakış, öyle bir davranış sergiliyorlar ki yaptıkları şeyde biz utanıyoruz ve biz o insanlarla bir araya giremiyoruz. Çünkü bizim kültürümüzde olan insanlar değiller. Bizim gibi düşünen insanlar değil. Biz bir şekilde daha modernleşmişiz ama bunlar hala e, hani o kültürlerin üzerinden atamıyorlar ve ne diyorlar biliyor musunuz? on yıl sonra siz bizi görün. Şu anda değil, on yıl sonrasını düşünüyorlar. Böyle çoluğumuz çocuğumuzla burayı komple işgal ettiğimiz zaman siz görürsünüz diyorlar. Yani ürkütücü bir durum. Çoğu da bunların kaçak olan insanlar ve şu ağaçların altı komple sabahtan geliyorlar. Ta gece saat on on bire kadar burada denize giriyorlar böyle. Keyfini sürüyorlar. Akşam da olunca sokaklarda fake atıyorlar. Bizler de bu bölgede dolaşmaktan korkuyoruz.